Herkese selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir çılgınlık yapıyoruz ve solo M C L girersek ne olur adlı videomuz. Hepiniz hoş geldiniz. Bu tarz serilerin devamının gelmesini istiyorsanız ya lütfen lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Ve zillerden tümünü açarsanız arkadaşlar her videodan haberdar olabilirsiniz. Hazırımızı verdik. Abi ne yapmamı istiyorsunuz yorumlara yazın. Aha bir takıma girdik. Paparoz. Nick ekranını da kaybettik. Karşımızda Team Enes var. Hmm. Aşırı kızıştım şu anda. Gökhan kafa attır bana onlara. Aa, YouTuber takımına düştük. Ananı avradını, YouTube'da video başlığı çıktı be. S A. Ses var mı? Kötü olur açarsak. Küfür mü ettim daha önceden çocuğa acaba? Ne oynasak? Neymar Junior. Umarım videoda şu anda kadar hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Her zaman gibi mavimizden başlayacağız arkadaşlar. Ardından rakiplere de gideceğiz. Abi takıma merak ediyorum. Güzel kardeşim, videoyu beğendin mi? Gerçekten merak ediyorum. Bizim takım nasıl oynuyor? Şampiyon olabilecek miyiz takımla beraber? Gerçekten merak ediyorum. Bu Neymar kostümü de tam turnuvalık ha. Kendimi Dünya Kupası'nda hissediyorum. O zaman hemen kardeşlerimize bir kalp atalım. Canımsın. O anladı. Anladı. Canımsın yazdığım anladı bence. Şöyle gidelim, Akdeniz'imizi alalım. Akai bana yardım etmediği için şey alamadık. Onu onu alıyor. Hop, ben de vurdum ona. Güzel. Şuradan hemen siteğimizi aldık. Kırmızımıza doğru gidelim. Turnuva maç olduğu için birazcık stresliyim. Şu M C L turnuvaları var ya. Gerçekten bayılıyorum. Mobile Legends için gerçekten güzel bir etkinlik tabii ki. Şöyle, şöyle hemen Red G'mizi de alalım. Bu arada abi videolarda böyle sürekli sizlerden hani ne oynamamı istiyorsunuz yorumları bekliyorum. Lütfen yazın. Mesela sonraki M C L'de şunu yap abi diye yazın. Ben yapacağım. Aha. Kestik. Topum geride kaldı. Neyse sıkıntı yok. Onun fiskesini aldık en azından. Şöyle rakip ormanlara dönelim abi. Yapacak bir şeyimiz yok. Bizim üstümüze oyun kurmadılar. Şey alabiliriz. Turtle. Aha. Allah, itmeseydim keşke onu. Neyse sıkıntı yok. Dur, çarpım yok, çarpım yok. Ama takım gör beni. Aha, pazara gitti, oradan soğan al. Bunu kestik, kestik bunu. Nice. Burada, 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 şuradakini kimse görmüyor mu? Bak burada, burada, burada. Burada, burada.
<laughs> Ya abi bizim takım kör birader ya. Hiçbir şey söylemiyorum. Takıma buradan selamcıklar olsun. Tamam, mid ittireceğiz buradan. Benim için güzel oldu. Bir skor aldım. Lan sanki milyondan altın alıyorum. Yeni şey atıyor bana. <laughs> Soru işareti atıyor. Oğlum ben nasıl bir takıma düştüm ya? Lan ne alakası var? Niye? Çok mu belli ettim ya Muran olmadığımı? <laughs> Muran'ın bit farmını almaz. Abi bu ataşını bana az önce atmamış mıydı? Az önce bana taş atmamış mıydı ya? Nice, bunu da aldık. Müdüğü itecek kadar. Güzel kardeşim, videoyu beğendin mi? M N B değil bence. Selamlar olsun Lila. Tamam, yukarı ittik. Şu Clint'ı artık düşürmeye gidebiliriz bence. Tam bitmemiş ama. Beni tuttu. Şöyle slow vereyim ucuna. Öldü o. Aa, yüz can be. O Clint bence zorlayacak beni bak. Nice, nice, nice. Sıkıntı yok. Bu maç olduğu için uzun zamandır da M C L girmiyordum ya. Şunu alalım. Hop, sonra şöyle ormanımızı dönelim. Sonra Blue'umuza gidelim artık. Blue'umuzu alalım. Şunu da ettik. Yukarıda savaş çıkacak belli. Enes'i kes. Şurada Katta var. Şurada ya. İlla. Ya kanka ben anlamıyorum ki sizi ya. Bizim takım gerçekten kör.
Abi W atmak için beklettim, o nasıl vurdu bana ya? Neyse ki sonunda güzel. Okey okey.
Midi kesebiliriz. Katta burada pusmuyorsa. Şu kuleye vurabilir miyim? Ben sattım. İnceden bir sattım. Ama abi Akai'miz gerçekten sıkıntılı ya. Tamam arkadaşını anlıyorum ama ormancıyla oynaman lazım balım ya. Bak ha. Ormancın yok orada hasar. Hani ben versem daha güzel olurdu. Kesebilirdim. Mesela bu, bu hata bence. Ben sabahtan beri tek başıma orman dönüyorum. Tek başıma bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Aha. Öldün çık. Bu olmamalı. Bence doğru düşünüyorum arkadaşlar. Yanlış mı düşünüyorum? Ha, Monç atak ha. Lord'a gireyim ha. Bu son ne? Baba beni bıraktılar. Oo, kime ne anlatıyorum? Kime? Ey yavrum ey. Ey yavrum ey. Ey yavrum. Çalının canı full. <laughs> Ey yavrum. Biliyordum böyle olacağını, biliyor musun? Yani yüzde yüz emindim ya. Sonra niye tilt alıyorsun? <laughs>
<laughs> Bak. Ormanı da oynayamıyorsun, bravo değilsin.
Ama biz bu oyunu, ben bu oyunu kazandıracağım. Sekti ona top. Estes burada. Zorlamasak daha iyi sanki. Takım. Takım. Takım neden zorladın takım? Çok slow var ya. Tamam. Taşlaştırması var onun. Beklemeye çalışıyor beynimce. Midi ittireceğim. Güzel kardeşim, videoyu beğendin mi? Sağ çalıda. Yukarıdan tekrardan bir minyon dalgası daha geliyor. Onu da ittirelim. Şuradan geliyor da çok ileride. Bunu karşılayayım ya. Takım altta fight arıyor. Ben şöyle birazcık şu zırh delmeyi bitirmem lazım. Ben şöyle bir bin gold civarında bir altına ihtiyacım var. Şuradaysa şuraya kaçacağım. Değil. Gold'dan bana da bir şeyler düşsün. Şöyle hemen şunu alalım. Savunma yapacağız abi. Yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz. Sonra çalıya Melisa önden girmeseydi daha iyiydi. Tamam. Sorun değil. Şöyle redimizi alalım. Ben ne amblemi girdim ya? Bu amblem neden vurmuyor? Yerini çıksaydım daha iyi olurdu. Çok az kaldı itemi tamamlamama. Ama orada fight yapmayın ya. Geri çekil. Girme işte bak. Girme. Satacağız orayı bak. Sen giriyorsun diye biz de girmek zorunda kalıyoruz. Kanka ne gerek var? Allah'ım. O ne gerek var? Ne gerek var? Yapalım mesela, hani ben anlamıyorum. Allah'tan midi ittirdim de midde de farm yok, o yüzden gelmeyecekler. Hani girmenize ne gerek var? Şu anda pusuyor kesin. Tamam, zırh delmem bitti. Şimdi hasarım daha iyi olacak. O ne? Tamam, bunu kes, bunu kes. Bu size sorun çıkaracak. Nice. Çık. Oy. Nice. Ölmedi mi o? Takım. Onu kesmeniz de aha oyun bitti. Mesela Lina'nın dokuz skoru var. dokuz, o dokuz skorun balım ne işe yaradı? Al sana base base, kafana base base yersin. Nice.
Minyon ittirmemiz lazım. Tamam, doğru ittirdim. Tamam aka, koş Caleb. Minyonu tanklaması lazım. Alttan minyonları sokmadılar, güzel. Ama zorlama. O kadar ileri gitme hemen. O kadar ileri gitme. Tamam, gitmen işe yaradı. Bence çok yaramadı. Ananı satayım canım bir. Tamam, kestir onu, kestin onu, kestin onu, kestin onu. Vur, tamam, okey, okey. Tamam, güzel, güzel, güzel Lila. Tamam, takdir ediyorum şu an seni. Tamam. Harikasın. Benim üstüme atlayacak. Dikkat abi, bitmeyen savaşın bitmesine ihtiyacım var.
Abi ben sana küfür bitiyor.
Aha, onu güzel vurdun, güzel vurdun. Birbirlerine top vuracağım da S S ulti bastı. Devam etme. Riskli. Tamam, bitmeyen savaşımız da bitecek. Kaç gold lazım? bin dört yüz, dört yüz gold'umuz kalmış. Biriktirelim. Okey. Ee, bin dört yüz yetmiş. Geri çekil. Agresif oynamamız lazım. Adamları base'e karşılamamız lazım. Şu an bir tane duvar rüzgarı alacağım. Roger'dan tek yememek için. Ama işte ben Melisa gitti. Önde mesela durmamanız lazım dedim ama hala duruyorlar. Zorla takıma destek atmamız lazım yoksa gidecek oyun. Tamam, doşladım onu. Güzel. Devam ama bak devam işte bak burada sıkıntı adam gitti. Fredrin base'de Kadita ile beraber şey var sadece. Ah be gülüm. Ses açalım dedim. Bu yüzden dedim. Çünkü beşli oyunlarda anlaşma yapmak çok önemli. Yok arkadaşlar. Önemli olan maç kazanmak. Biri bu maçı atlatalım. İkinci maç daha iyi olur diye düşünüyorum. bin altın lazım yine full item olmak için. Aha. Birisini Lord öncesinde çıkarabilirsek. Üst koridor ittirmem güzel oldu da on milyon çok güçlü. Monç atak da o sıkıntı olmasın. İttirmemiz lazım. Hala sur vermeye çalışıyor. Güzel kardeşim, videoyu beğendin mi? Abi M C L'de sur verilir mi ya? Zorlama, geri çekil geri. Geri çekilmemiz lazım. Zorlamamamız lazım ama. Bu lordu da tutarız. Sonraki lorda saldırırız. Çok riskli bir şey yapıyoruz abi. Kumar yani bu. O savaşı kazanırız ya kaybederiz. Büyük ihtimalle kaybedeceğiz ama top sistem, sistemi yediye getirdim. sekiz. Doğa rüzgarım yok abi. O Clint bana ne? Tek bir tüfeğiyle ne kadar vurdu. Estes arkadan can basıyor ona da. Lili'ye bak. Baba manyağa bak. Ha, ben mesela Akai nerede? Şey nerede? Ya şimdi arkadaşlar ben bunlara ne diyeyim? O savaş kaybedildi diye düşünüyorum ben. Heh, kazandır hadi. İşte neden sola M C L girilmemeli? En azından yanınızda bir kişi alınmalı. Umarım bu videoda bunu anlamış olmuşsunuzdur. Sorun değil. Sorun değil arkadaşlar. Kazanabileceğimiz bir maçtı. Ama iki on Melisa alınca, üç yedi Khaled olunca olmuyor. Öpüyorum abi. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.